Annem lehim dumanlar çıkmaya başladı kameradan.
Şimdi bununla, bununla buna mı takacağız? Tamam, elini çek.
Evet, bak şurası.
Tamam, elini çek.
Lehimlenmesi gerekti orası.
Tamam. Fark ediyor mu yönü? Hangisi hangisine? Çık bakayım.
Hmm. Kokuyor kokuyor.
Çeksene. Sen o, buradan bakmayacaksın.
Sonra kendim yapmaya mı başlayacağım? Hı. Tamam. Erimiyor.
Eriyecek. Bak böyle birazcık eridi. Bak yapıştı şu anda. Sen bunu izle. Şunu yapalım.
Kokuyor ya.
Yapıyor işte, yapıyor. Düşürdük ne yaptık? Dur.
Orada beklet, erit önce, sonra orası kurusun.
Hı, bekle.
Orayı bir daha erit. Hı.
Hı.
Yapışmaz ya.
Hı. Şöyle.
Bayağı bir koyman gerekti zaten.
Yapacağım da oğlum dur, hepsini birden yapamıyorum. Bekle. Hı. Hı.
Hı. Dur.
Gördün mü?
Ben ne eleyim? Ben de bir yapayım.
Şu an değil. Şu an çok erken bunu yapmam için.
Şimdi.
Çıkar mı?
Çıkmaz. Çok sağlam yaptım.
<laughs> Çıkarmış.
Ne? Şu an erittiğim için aldım mecburen. Şimdi bunu da bu tarafa mı?
Şey ben...
Üf, bütün hepsini kokladım ha. Bunu da bu tarafa mı?
Yok. O, o yok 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 yok.
Hı. Nereye?
Ee, şey ona hmm,
Durdurdun mu? Ama o zaman yaklaştıracağım buna. Şöyle yap.
hı, şey jeneratör nerede?
Jeneratör değil. Fırfır mı?
Fırfır. O büyük fırfır.
Nereye soktun? Tamam, nereye koydun? Bunu ona mı yapıştıracaksın ki?
Ha tamam. Buyurun. Jeneratör olarak kullanacağım işte.
Hı. Nereye koyacağız? O kadar uzun yapmaya gerek yok. Buna mı olacak?
Buna.
Dur. Bu buraya mı?
Evet. Ama bunun şey teli çok küçük burada.
Keşke yapsaydın önceden deseydin bana. Dur. Koy oraya teli. Hı. Dur. Bekle az. Dur, önce altını bir yapsam sen bir çekseydin şunu. Hı. Şimdi şöyle yapalım. Bırak bakayım.
Tamam. Kablo, istersen kabloları bağlardım ama. Doğru ya, bağlı değil.
Şöyle tutsan. Dur. Elleme sen sen onu bir. Şey nereye gidiyor şey? Şey nereye gidiyor? Elini çek. Hı.
Deniz.
Hı. Hı, ne oldu?
Dur. Sen hiç kımıldama. Aha gitti yine. Şunu şöyle işte şöyle yapınca bunun yukarı gelmesi lazım ama yapamıyorum. Çok ucu, ucu çok büyük bunun. Böyle şeylerde minicik uç bırakacağız. Şöyle minnacık yapacağız oğlum. Dur.
Tel lazım, tel.
Dur. Hmm. Şunlar kocaman kocaman. Tel var zaten de bunları buraya koymak lazım. Hı, dur. Kımıldama çok. Bunu oturtturdum şimdi. Bunu da böyle yaparsam. Sen bu teli böyle tut. Şöyle yapayım. Hı.
Teli mi tutayım?
Sallama bunu çok. Bak sen şunu tutacaksın.
Hı, onu tutayım.
Hı, bunu tut. Şuradan bastır. İşte bak böyle olacak.
Acıyor mu elin?
Ben bunu keseceğim. Hı. Şöyle tutarsak. Heh. Üstüne lehim yapmış olacağım.
Ay elim acıyor.
Bakayım. Olmaz, acımaz.
Korkuyorum, stres diyor.
Stres yapma.
Hı, yavaş. Hı. Gitti.
Benim elim gidiyor vallahi, yanmaya başladı benim elim.
Hı hı, yanmaz. Bekle.
Ah, elim gitti, elim gitti, elim gitti.
El gitmez.
Ah, ah.
Hadi lan.
Elimi götürdü. Anam. Neymiş böyle? Lehim teli de kullanmana gerek yok.
Allah Allah.
Çünkü o kablonun için, kablonun içindeki tel eriyebilir.
Ama erimiyor işte, o erimez. Bu şey lehim teli.
Kolay erimesi mi lazım?
Hı hı. Bak şunu.
Hı.
Hı. Ama işte bunun burada eriyip yapışması lazım.
İşte ona pasta, pasta.
Tamam işte pasta yapıyorum. Bak bu pasta.
Tamam. Şimdi üstüne de kabloyu yerleştir oldu.
Tamam. Dur. Şimdi şunu alacağız. Sen şunu al. Şunu al. Buraya yerleştireceksin.
Sıcak mı? Yok değil.
Yok, dur. Dur ben sana söyleyeceğim.
Sıcak mı?
Onu üstüne koy bakayım. Dur. Hı, koy bakayım üstüne. Elini sürme sakın.
Hani hep, üst, hep,
Dur bakayım.
hep üstünde beklet bence. Hep üstünde beklet. Beklet daha olmadı.
İşte parçalanıyor.
kırk volt bu az. Bu kırk voltluk.
Hı hı.
Az bu.
Görebiliyor musun? Bir daha şöyle yap yapmalıyım.
Görüyorum görüyorum.
Anne deterjan sıkıp sıkıp durma. Zaten hastasın. Deniz git ışığı yak. Anneannenin orada.
Bak.
Neden diğerini yapıyorsun?
Burada küçük kaldı da onu düzeltiyorum. Ama işte şekli giriyor.
Sıcak mı?
Hemen soğuyor.
Hemen soğuyor mu?
Ama tabii yine de sen elleme.
Biraz da pastayı yap bari.
Hı. Şimdi ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
Hı? Şimdi de
Burası.
şimdi de şey orayı evet evet evet.
Bak mesela orası daha kolay.
Orası evet. Burası daha kolay.
Senin bir sıkıntın var. Niye geziyorsun böyle? Sen ne geziyorsun böyle?
Erittiğini görüyorum. Heh, öyle yap. Öyle çabuk eritiyor. Ucundan yapma bak, yanlarından yap. Yanlarından yaparsa daha kolay olur.
Hmm.
Evet, çok kolay olur.
Normalde daha kalın lehim teli.
Bu lehim teli daha kalın, evet. Daha da ince lazım bize.
Yok, daha ince, daha kalın olanı lazım.
Neden?
Daha çabuk olur.
Çok, daha çabuk mu erir?
Hı hı. Hı.
Nasıl ya? Anne bu da eriyemiyor. Daha bu eriyemiyor.
Neyse bu da işimize yarıyor zaten.
Baklanın yanında ne yapacağız?
Anne yaparız bir şeyler. Bu akşam da sade bakla olsun. Tavuk var.
Bak bak şu yanını yaptım.
Yavaş yavaş gideyim, baban acıkmıştır, biraz bir şey atıştırır.
Pas. Lehim pastası al. Lehim pasta al.
Tamam, bunu buraya mı takacağız? Peki. Uf, bunu buraya takınca şeyi, pili nereye takacağız?
Pin mi?
Hı.
Bunu şöyle döndüreceğim.
Hı. Elini çek.
Düğmeyi de açacağım, motorda çalışacak.
Ama pilsiz mi çalışacak?
Hayır. Bunu döndüreceğim, elektrik üretecek. Elektrik üretecek.
Öyle üretmez ki.
Anne bu da bir motor yani.
Tamam da bunun için bir şey lazım, malzeme. Arada bir bunu motive etmesi gereken bir şey lazım. Dur bırak. Dur.
Yarın havalandırma yaparsın.
Ee, şey diyorum Gamze'ye, sana klima yaptık Deniz'le.
Şunu bir şey çek.
Hayır, gitmiyorsun.
Deniz kapıyı kapat oğlum. Bak az önce de çıkmıştı.
Hayır, gitmiyorsun. Sen ne akıllısın ya?
Açık bırakıp gitmişsiniz.
Sen dinliyorsun ya. Gel buraya, gel. Gel. Gel kızım.
Bunu şeye mi bağlasam ben? Nerede? Nerede? Nerede ya? Nerede? Ha burada. Hı. Tamam. Bu olur ha. Çalışıyor mu çalışmıyor mu diye kontrol edelim.
Tamam. Şimdi buna bir şey lazım. Pil.
Pil mi? Neden ikisini çalıştıramaz ki bir pil? Hani bu elektrik üretecek.
Nasıl üretecek oğlum?
Hani göstereyim ya bak bu motor elektrik üretebiliyor.
Tamam. Hadi üretsin.
Düğme açıksa. Çalışacak.
Olmaz öyle olmaz.
Herhalde düğme kapalı.
Elini çek. Ha, ha kapalı. Aç. Bunun üretmesi için bir elini çek. Motivasyona ihtiyacı var.
Ama bu üretti. Bu üretti.
Hı?
Üretti bu.
Üretti mi? Ne üretti?
Bu üretti.
Nereden üretti Deniz?
Anne bir kere karşıya kadar göstermişim. Işığı koydum. Elektrik üretti bu.
Boş boş üretmez. İşte bunu, yani bunu çalıştırmak için motor lazım. Yani bunu mesela bunu çevireceksin, çevireceksin, çevireceksin. Buna gelecek ama bunu çevirmen lazım. Bu olmaz. Çok hızlı şey mekanizma olmalı. Hmm. Ama pilleri getir bakayım, pilleri.
Pili ben buna bağlayacaktım. Şeyi kontrol etme.
Az versen onu. Pilleri ver.
Elektrik yapmış.
Elektriği nereye? Şuraya mı verebiliriz? Ver bakayım.
Buraya çıkart.
Niye çıkarayım? Lehim yapmışım.
Anne o zaman nasıl takacağım? Her yer lehimle.
Buradan mı yapıyoruz? Hani bu gelecek ya buna. Şöyle mi yapacağız? Düz mü elektrik şeyler? Bak dönüyor. O dönüyor mu?
Hı?
Aç şunu.
Dönmüyor.
Zorluyor ama bir şey zorluyor. Bak.
Peki.
Bir dakika, bir daha yap, bir daha, bir daha yap, bir daha yap. Bunu çalışıyor.
Bak zorlanıyor.
Bu çalışıyor. Bu çalışıyor da bunlar.
Bu çalışıyor da buna güç. Buna yeterince güç veremiyor. Yeterince güç veremiyor buna. Ha oluyordu, oluyordu. Ha tamam oluyor.
Şimdi düğmeyi aç bakayım. Filozofu gör, filozofu. Yarram. Ey anasına bak, anasına.
Anaya bak. Anaya bak anaya.
<laughs>
O ne biçim ana?
Ya, anneye bak.
İyi ana.
Einstein gibi anne. Hem bunu yapıyor hem bunu yapıyor. Bak.
Milletin anası da almış sigarayı eline çüsür çüsür öttürüyor. Değil mi?
Böylelerin şansı.
Bak.
Evet. Ha, ikisi de çalışıyor.
Şöyle ters yaparsan.
Elimde.
Ters yaparsan ters döner.
Bakacağım.
Bak şey aşağı atmışım deniz.
Ters yaparsan ters döner.
Bak hele. Ne uyanıksın sen.
Şimdi değiştir yerlerini.
Geçmiş oturmuş üstüne. Kalk oradan.
Bir şey değil mi? E, bu böyle kendi kendine mi çalışacak?
Dereotu alacağım. Soğanım yok. Ondan sonra yanında ne yapalım diyorsun?
Soğan. Sen ne istiyorsa canım onu yapalım. Tamam anneciğim. Şimdi sen ödevini yap. Ondan sonra icatlarımıza devam. Var mı lehimlik işiniz? Hı? Şimdi sen bu malzemeleri
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Tabii ki de bay. Bir dakika.
Tavuk var biraz.
Oo.
Aa, enişte var. Enişte yaparız.
Oha. Görüşürüz.